Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Riyazu Salihin okumalarında 111, Mücahide konusunun 16. hadisindeyiz. An Ebi Mes'udin Ukbete bin Amrin el-Ansariyyil Bedriyi radıyallahu anhu kal: Lemma nezelet ayetu sadakati kunna nuhamilu ala zuhurina feca'a raculun fetasaddaqa bişey'in kesir fekalu mura وجاء رجل آخر فتصدق بصاع فقالوا إن الله لغني عن صاع هذا فنزلت الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم. متفق عليه. Ebu Mes'ud Ukbe bin Amir el-Ensari el-Bedri radıyallahu anhu şöyle dedi. Sadaka ayeti inince biz sırtımızla yük taşıyarak, hamallık yaparak sadaka vermeye başladık. Derken bir adam geldi, çokça sadaka verdi. Münafıklar gösteriş yapıyor dediler. Bir başkası geldi, bir ölçek hurma getirdi. Yine münafıklar Allah'ın bunun bir ölçek hurmasına ihtiyacı yoktur dediler. Bunun üzerine sadakalar hususunda gönülden veren, müminleri çekiştiren ve güçlerinin yettiğinden başkasını bulamayanlarla alay edenler yok mu? Allah onları maskaraya çevirmiştir. Onlar için acı bir azap vardır. Tövbe suresi 79. ayet indi. Bu hadis-i şerif Buhari ve Müslim'de geçmektedir. Öncelikle Ukbe bin Amr kimdir? Onu tanıyalım. Ebu Mes'ud el-Ensari diye meşhur olan Ukbe bin Amr, genç yaşlarında 2. Akabe beyatına katıldığı için bu şekilde bir künyeyle, bir adla anıldığı söylenenlerin yanında onun Bedir'de ikamet ettiğinden dolayı El-Ensari nispesini aldığını söyleyenler de çoktur. Kendisinin Uhud ve daha sonraki savaşlara katıldığı kesindir. 102 hadis rivayet etmiştir. Rivayetleri Kütüb-ü Sitte'de yer almaktadır. Kufe'ye yerleşen Ukbe bin Amr, Hazreti Ali taraftarıydı. Hazreti Ali'yi Sıffin'e giderken Kufe'de onu yerine vekil bırakmıştır. Hicri 40 yılından sonra vefat etmiştir. Allah ondan razı olsun. Onların mallarından sadaka al. Tövbe suresi 103. ayet indi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendilerini sadaka vermeye sahabeyi teşvik edince sadaka olarak verecek bir şeyi bulunmayan fakat her ilahi emre sarılmayı bir cihat olarak değerlendiren sahabiler hamallık, amelelik yapmaya, kazandıklarından sadaka vermeye başladılar.
Ve zenginiyle, fakiriyle sahabiler diğer ibadet ve emirlere olduğu gibi sadaka emrine de büyük bir heyecan, gayret ve özveriyle katıldılar. Onların bu heyecanlı mücahedeleri, cihatları münafıklar tarafından şevk kırıcı sözlerle karşılandı. Hadis-i şerifimizin rivayetinden anlaşıldığına göre çokça para getiren Abdurrahman bin Avf radıyallahu anhuydu. Servetinin yarısı olan 4000 dirhemi sadaka olarak verdi. Onun bu hareketi münafıklar tarafından gösteriş, riya olarak nitelendirildi. Bir ölçek hurma getiren ise Ebu Akil el-Ansari'ydi. Allah bunun bir ölçek hurmasına muhtaç değildir diye hafife aldılar, alay konusu yaptılar. Ebu Akil de o gün çalışıp kazandığı hurmaların yarısını getirmişti. Münafıkların çekemedikleri şuydu: Ashab-ı kiramın zenginiyle, fakiriyle mal veya kazançlarının %50'lik bölümünü tasadduk etmeleriydi. Bu iki örnekte sadaka olarak verilen miktar değişse de sadaka verenlerin fedakarlık oranları aynıydı. %50 oranında bir sadaka. Herkes kendi çapında, birbirine eşit oranda fedakarlık yapıyordu. Mücahede aynı ölçülerle, cihat aynı ölçülerle yürütülüyordu. Ashab-ı kiramın fazileti, üstünlüğü işte bu noktadaydı. Allah Azze ve Celle onların bu faziletli hareketleriyle alay etmek isteyenleri Tövbe suresi 79. ayetiyle susturdu. Bu hadisi şerifimizden öğrendiklerimizi toparlayalım. Yapılan bir iyiliği ne kadar az olursa olsun küçük görmek doğru değildir. Allah Azze ve Celle'nin emirlerine herkes gücü yettiğince uymaya çalışmalı ve bu konuda kendilerini kınayanlara aldırış etmemelidir. Mücahede, cihat her türlü emre gücü ölçüsünde sarılmakla gerçekleşir. Ashab-ı kiram emirleri yerine getirmede son derece gayretliydi. Sadaka vermek az da olsa ihmal edilmemelidir. Buna küçükleri de alıştırmalıdır. Sadaka cehennem ateşini söndürür. Toplumda gelir dengesizliği yüzünden çıkacak kargaşaları da aynı zamanda önler. Allah Azze ve Celle elimizden ne geliyorsa bizleri de Allah yolunda cihad eden, mücahede eden ve sadaka veren kullardan olmayı bizlere lütfeylesin diyelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.